Dostlar hepinize selamünaleyküm. Ee, bugün sizlerle beraber yeni mod gelmiş galiba Clash şöyle. Bu modu bir deneyeceğiz hepiniz, hepiniz ee, sizle beraber deneyeceğiz işte. iki yüz altmış üç şeyi kastım, kupa mı deniyor artık bilmiyorum ama kastım yani buraya kadar birazcık. Oyun öğrenmek, oyun öğrenmek amacıyla. Yani pek bir şey anlayamadım diyeceğim. T F T modu işte kısacası. Yani LoL'de vardı ya, onun tarzı bir şey. LoL gerçi biraz mantıksız bir şey oldu ama LoL'ün yapımcısı da bunu yapmış. Neyse uzatmaya gerek yok. Şöyle bir maça başlayalım hızlıca. Zaten yüksek ihtimal maçlar kolay geçecek diye tahmin ediyorum. En az bir ikincilik alırız her maçtan. Takımımız bir büyü kazanıyor falan diyor. Tamam neyse. Ee, buradan bir aslında var ya. Buradan bunu almak mantıklı ya. O biz bir tane daha adam alabiliyormuşuz aslında ilk başta. Ama alamıyoruz işte, sorun orada. Diğer adamlar ne almış? Pekka, Mızraklı Goblin. Maça geçtiler ha. Biz de maça geçmişiz o zaman. Oo biz bu Pekka'yı eritirsek sorun yok kalmayacaktı. Gerçi nasıl eriteceğiz Pekka'yı amına koyayım. Oğlum bölmüyor. Lan orospu çocuğu Pekka ya. Ananı bacını öldüreyim senin ben. Neyse. Yapacak bir şey yok dostlar. İlki, e, ilk elin, ilk elin şey olmaz ya, merak etmeyin. Sizi yeneriz yeneriz bunlar, merak etmeyin. Şu, kanka bu arada bir şey diyeyim mi size beyler? Şu prenses var ya, bir güçlü. Böyle bir şey yok ya. Yemin ediyorum size çok güçlü kart. Ee, buradan ne alabiliriz? Bir tane de bunu alalım. Özellikle geliyorum şunun ikisiyle beraber. Güzel oldu. Bir iksirimiz var aslında. Bir iksirde bunu alabiliyoruz gerçi ya. O zaman biz bunu alalım bunu. Aynen bu daha mantıklı. Lan alamadık ya. Ya ananı avradını. Koy oyna oyna koy. Of abi çok saçma ya. İki el abi, iki el boşa gitti şu anda ya. Neyse. Dostlar merak etmeyin, kazanacağız kazanacağız. Sakin olun, sakin olun. Bu arada bunda kupa kaybetme falan var mı bilmiyorum ama illaki vardır yani. Tahminimce vardır. Neyse. Ee, şu an bir Valkyrie. Bu arada bence Valkyrie de çok güçlü bir kart burada. Şunu satalım. Bunun yerine bir e, Mega Şövalye alalım. Mega Şövalye, bir de şunu da bir yükseltelim. Tamam, bunu da yükselteceğiz az sonra da şu an yükseltemiyoruz zaten. İksirimiz kalmadı. Ee, bence bu desteğiyle ya bu dizilişte falan hepsini yeneriz yani. yani. Bunları yeneriz aynen. Kolay kolay. Tamam tamam hadi. Alın artık. Valkyrie oğlum niye alan vurmuyorsun? Tek tek bir tane adama vuruyorsun yani, neyse. Tamam yendik zaten, çok sıkıntı etmeye gerek yok. Bak prensese baksana or. Öl öl artık öl. Harbi güçlü kart bu arada ya. Normalde çok sinir bozucu, çok sinir bozucu bir kart olduğu gibi burada da çok sinir bozucu bence. Ee, burada şöyle yapacağım ya. Şunun ikisinin yerini değiştireceğim sadece. Gerçi ikisi de kalmadı ki ya. Of. Neyse yapacak bir şey yok.
Adamlar altı kartla oynuyor. Biz mal gibi beş kartla oynayacağız işte. Gerçi bu adam da beş kartla oynuyormuş. Bu adam herhalde A F K kaldı ya. Bunu anlayamadım pek ama neyse. Biz sonuncuyuz şu anda. Şu adamla oynayacağız. Bu adam da deste bayağı güzelmiş ya yalnız. Ama yok yok. Yendik yendik. Merak etmeyin beyler, yendik yendik. Bu adam çok rahat yendik hem de. Oo. Bu arada Mega Şövalye'nin atladığı yer mükemmel ha. Lan. Lan hayır. Mega Şövalye. Heh. Oo tamam, güzel güzel. Çok güzel yendik. Çok rahat yendik. Mega'ya baksanıza ölmüyor. Abi şu prenses harbi çok güçlü ya. Çok uzaktan vuruyor ya. Aa bakın hep bak arkadaşlar yetiştik. Hepimiz aynıyız şu anda. Ee, yedi tane kart alacakmışız. Oo güzelmiş. O zaman şu anda ben ne yapacağım biliyor musunuz dostlar? Buraya bir okçu kraliçe alacağım. Abi ya bunu almak istiyorum da alamıyorum ki. Yetmiyor yetmiyor. Neyse bir okçu kraliçe buraya çok güzel bir şekilde gidecektir bence. Hatta okçu kraliçeyi şöyle koyayım. Bunu böyle koyayım. Bence böyle daha güzel bir diziliş oldu da. Abi biz niye bizim kartlar az da böyle? Diğerlerine, diğerleri yedi kişi al alabilir. Biz niye alamıyoruz? Bizi niye az iksir veriyor? Bu arada bunlar da rahat yeneceğimizi düşünüyorum ben şahsen. Bir de Devil Skate ölsün artık. Yani öldükten sonra böyle bir e, sarsıyor onlar. Çok rahat bir şekilde öldürebiliyoruz yani. Bir de biz eksik adamla oynuyoruz. Ona rağmen yeniyoruz. Bu da ayrı güzel bir detay. Ee, evet. Bu adamı eledik. O adam da elendi zaten. Son. Evet arkadaşlar son maçımız. Son bu maçı alırsak bitiyor. Herhalde yani. Öyle öyle düşünüyorum. Hmm. O zaman var ki sen bir git kanka. Bunu ver. Oğlum ya ben yine yedi kişi alamıyorum ya. O malım mı yani herhalde ya. Kanka bu ne ya? Bunu satsam aslında bunun yerine iki tane adam alır mıyım? Alabilirim ha. O zaman alalım alalım. Bombacı der. Oo tamam tamam güzel. Şu an güzel oldu. Şöyle yapalım mı? Valkürleri ortaya koyalım. Valkürler alan hasarı da direkt vurur. Bu adam diziliş neydi? Tamam tamam güzel güzel. Böyle koymamız daha mantıklı oldu bence ya. Ama yalnız Pekka Pekka değilmiş lan gerçi o. Devisket nasıl o kadar fazla vurabiliyor dostlar? Kaybetmemişiz inşallah. Diyeceğim kaybettik galiba ya. Son kısma kadar çok güzel ilerliyorduk bu arada. Evet yapacak bir şey yok. Bu maçı kaybettik. Ama en azından ikinci olduk. Yani bunca şeye rağmen. Ben yine de güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. Kaç verdi acaba kupa? Bakalım hemen hızlıca. Oğlum bir tane maç beş dakika sürüyor ya.
Kaç verdi? iki yüz altmış üçlük iki yüz yetmiş sekize çıktık. Bir şey de vermedi aslında ya. Şuradaki ödüller de bu arada güzel. Özellikle şu en sonunda verdiği ödül çok güzel de. Yani bunu destansı ve ender yapsanız daha güzel olabilirdi yani Supercell. Neyse. Onu getirmeniz bile gerçi adam mutlu edebiliyor da. Bu arada arkadaşlar desteğimi biraz güzeldi yani, böyle düzelttim diyelim. Seviyelerini falan biraz böyle güzel, olumlu bir hale getirdim. Ee, size az sonra gösteririm onu. Uf, şu anda bir cellat almak mantıklı gibime geldi ya. Bir cellat alayım, bunu satayım. Bunun yerine de bir de mega, e, mega şövalye demişim. Şövalye alayım. Diğerlerine bakalım ne almış. Mızraklı goblin falan almış. Hmm. Lan keşke cellata biraz sola koysaydık da. Şu öndeki hemen kareye koysaydık da. Hem bombacı da vurmuş olurlardı. Neyse cellat bu arada bayağı fazla vuruyor dostlar ha. Az vurmuyor yani. Tam on iki çok rahat kesecek. Bombacı hasar veremiyor zaten fazla. Ama bombacı üç seviye olunca mükemmel hasar veriyor. Bir de ölmüyor yani. Her vurduğunda bile can falan geliyor ya. Tamam şöyle güzel. Oo. Tamam tamam. Şu an kaybetmeyiz yüksek ihtimal. Pekka'mız da var ya. Pekka çok yani böyle nasıl bir kart diyeyim. Ee, güzel bir kart ama çok aşırı yavaş diyeyim, anladınız mı? Çok güçlü ama yavaş. Ben şu an kimle oynayacağız? Son sıradakiyle oynuyoruz öyle mi? Hadi Pekka. Oğlum ölmüyor lan bu adam. Niye ölmüyor? Oğlum. Kaybettik galiba dostlar. Aynen aynen kaybettik. Ya abi ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Pekka nasıl tek, Pekka nasıl kesemiyor ya? Allah Allah. Şunu alalım. Bir de bunu alalım. Pekka'yı yükseltebiliyoruz az sonra. Güzel. Şunu böyle koyacağım ya. Bunu da böyle koyabiliriz, güzel. Pekka'yı az sonra yükselteceğim. Ama şu an değil. Bakayım bu adamın destesini. Tamam, bu adamı yeneriz. Bu adamda bir sıkıntı yok. Hatta bu adam kolay girecek ya. Oo, İskelet Kral oraya gidene kadar adam zaten öldü bombacı. Bombacıydı herhalde yanlış ölmediysem. Tamam güzel dostlar. Bu tur biraz kısa sürdü. Bu tur. Hava da var ya bir sıcak abi, böyle bir sıcaklık olamaz ya. Abi yemin ediyorum götüme buz sokacağım ya. Ya yeter artık da kardeşim, bu ne sıcaktır ya.
Abi denize gittim geçen gün. Bak denizden çıkıyorum. Böyle az bir şey kendim kuruluyorum yani üşümeyeyim diye. Gerçi üşümekle bir alakası yok da yani. Kendim kuruluyorum yani bir şeyler atıştıracağım. Abi kuruladığım anda terlemeye başlıyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Yemin ediyorum olamaz. Güneşleneyim diyorum iki dakika. Güneşlenmeye fırsat bile kalmıyor ya. Çok pis terliyoruz arkadaşlar. Böyle bir hava olmaz yani, olamaz. Bu arada maçı kaybettik herhalde ya. Aynen aynen kaybettik. Adam güzel deste yapmış orada. Buna yapacak bir şeyimiz yok. İki canımız kalmış. Allah belanızı versin ya. Bizimkiler çok düşük seviye kaldı be. Tamam şöyle olsun. Hmm. Bu olsun bir de. Bir de son olarak bir Valkyrie olsun ya. Valkyrie buraya koy. Şövalyeyi de buraya koyalım. Yani bence pek güzel bir deste yapamadık gibi geldi ama gene de yeneriz yani. Yeneriz yeneriz. En azından bakayım şunu. Şu, bunu, bunu, yani bunu her türlü yeneriz. Bunu, bunu da yeneriz. Bunu bilemiyorum işte ya. Bu biraz sıkıntı. O Mega Şövalye ne kadar seyredi lan orada. Pekka helal lan oğlum sana. Oo çok güzel. Baya güzel, baya baya. Oh mis mis. Çok kolay bitti maç. Az sonra hayaleti de yükseltirim. Hayalet ölmüş lan gerçi. Hayaleti yükseltmeye gerek yok o zaman. Ama hayalet de hem hasarı yüksek hem de e, ikinci seviyede görünmez olup olup duruyor sürekli, vuramıyorlar. O yüzden iyi bir kart bence o da. Oynamanızı tavsiye ederim yani diyorum. Oh. Dostlar bu arada ee, yani bir şey yok aslında yani. Öyle. Bu arada bu son maçmış. Allah Allah. Bunu yenebilecek miyiz acaba? Adamın da çok fazla iki seviyesi varmış ya. dört tane iki seviyesi var. Bizim de gerçi üç tane varmış ya, neyse. Yeneceğiz yeneceğiz, merak, merak etmeyin, yeneceğiz. Ben kaybetmem böyle maçları. Haydut hemen, hemen, hemen eridi. Ama bizim arkadakiler ne yapıyor? Evet arkadaşlar, bizim arkadakiler otuz bir çekmeye başladı orada. Ama yendik ya, yendik yendik. Arkadakilere rağmen yendik, evet çok güzel. Çok güzel çok güzel. Evet. Emoji basmak falan da yok ya. Çok içimde kaldı emoji basmak. Bir tokmak emojisi atardım bunu aslında. Evet dostlar, birinci olduk bu maçta. Yani kolay maçlar ya. Son bir elle atalım. O maçtan sonra da yani videoyu kapatırız yüksek ihtimalle, haberiniz olsun. Ne verdi? altı tane topçu verdi öyle mi? Yani vermesen ne olurdu? Ödül neymiş? elli tane bombacı. E vermesen ne olur yani? Onu da aynı şekilde.
Yani yani mod aslında güzel olmuş. En azından ödülleri falan, yani düşük seviyede mesela düşük, düşük bir hesabı olan kişiler yani bu, bu şey sayesinde, mod sayesinde kasılabilirler. Ama bence gereksiz bir mod da olmuş olabilir. Benim yani iki türlü bir düşüncem var. Birincisi ilk dediğim gibi yani düşük seviyeler için güzel bir başlangıç olabilir buradan kasılmak. İkincisi de gereksiz olmuş ya. Fazla gereksiz olmuş hem de. Ya böyle bir şey hiç gerek yoktu bence yani Supercell. Ama yani Supercell yani ya yapacak bir şey yok. Biz sana laf sokamayız tabii ki. Değil mi? Sen biz kimiz değil mi senin yanımıza? Tamam ya, bunu bu maçı aldık herhalde ya. Kra- Kraliçe vur artık ha. Tamam. üç yüz yedi puan olmuşuz ya. Bayağı iyi olmuşuz aynen. Bakayım şimdi diğer adamlara bir. Bu adam bir şey almamış hala. Bu adam böyle bir de ses var. Biz bu adamla yüksek ihtimal oynayacağız. Ya bir dur. Tamam tamam ya, bir dakika. sekiz saniyemiz kaldı. sekiz saniye, bir dakika şimdi. Benim şu andaki düşüncem bunu almaktan yana. Bir de bunu yükseltelim aynen. Güzel. Tamam, şu an güzel ilerliyoruz. Bunu çok rahat yeneceğiz. Buna inanıyorum. Ama şövalye. Şu az daha yaşasaydım be oğlum. Ya Allah'ım ya Rabbim şövalye ya. Şo- Lan o ne yapıyorsun lan? Görünmez olsana gerizekalı aptal seni. Abi saçmalığa bakar mısınız ya? Görünmez olmadı ya. Sat şunu abi. Sat sat. Allah'ım ya Rabbim ya. Üf, saçmalığa bakar mısın? Ben gerçi onu niye sattım ki? Bunu sat abi. Neyse bunu satmayalım ya, boşver. Bu yedekte bir kalsın. Hmm, kraliçe. Neyse. Kraliçe yükseltiriz ha şimdi. Bir şeyler yapar da. Az önceki el niye öyle yaptı acaba? Altın şövalye acaba sekeceğim mi kanka artık hadi. Heh, aferin. Hadi görünmez oldum, bir şeyler yap artık be güzelim ya hadi. Alamayacağız ha maçı. Abi yok, saçmalama bakar mısınız ya? Bizim kartlar ne yapıyor böyle be? Bizim kartlar böyle yapmaz normalde aslında ama dostlar. Ee, ne alalım? Şunu al. Oo, üç seviye oldu, çok güzel. üç seviye oldu. Daha üç seviye olması bir işe yaramayacak ki ya. O zaman bunu bir sat. Şunu sadece koyalım şu anlık buraya. Tamam. Tamam ya, fena değil şu anda. Aynen aynen, böyle kalsın. Baksanız abi. Nasıl bu kadar hızlı eriyebiliyorsun mesela şövalye? Bana bunu bir açıklar mısın? En azından bu maçı aldık, güzel.
Hadi artık. Çok sıcak arkadaşlar ya, mükemmel. Ya böyle bir sıcaklık olamaz ya. Şimdi bunu bir alalım bakalım ne veriyormuş şimdi. Aa, o zaman çık bunu. Bunu bir yükseltelim. Ama iksirimiz kalmadı mı yani bizim şimdi? Biz kaybettik o zaman maçı. Abi yok böyle bir şey ya. Neyse dostlar, önemli değil ya. Biz bu maçı e, kolay kolay kaybetmeyiz diyeyim. Ama böyle bir şey yapmasaydım oyun güzel olabilirdi. Neyse. Hadi bakalım. Oo, şövalyeye bakın arkadaşlar, ölmüyor şövalye. Çok güzel. Çok güzel yendik ya. Mükemmel yendik bu arada. Demiş ki lan iskelet kral öl artık lan oğlum hadi ya. Heh. Oo, dört canı da direkt gitti lan saniyesinde. Güzel oldu. Şimdi biz de bir iskelet kral alabiliriz. Güzel olabilir aslında. Evet de az önce yedi kişi alabiliyoruz. Şu an niye altı kişi alabiliyoruz? Onu anlamadım. Neyse önemli değil ya. Adam Pekka'sı da iki seviye oldu. Hmm. Şunu bir satacağım, bunun yerine Pekka alacağım sadece ya. Böyle bir şey yapasım geldi. İnşallah yanlış yapmamışımdır. Bu arada dostlar, ee, nasıl desem, kimse böyle bir şey istemedi ama benim de bir söyleyesim geldi. Aa, ya da boş verin be. Biz şu anda maçımıza bir odaklanalım da. Bakalım ne olacak. Çok güzel, çok rahat bir maç oldu sanki gibime geldi ama. Lan oğlum. Lan oğlum ne oldu be öyle? Tamam aldık aldık ya. Çok çok rahat aldık. Çok rahat, çok rahat. Çok rahat ama bir maç daha var herhalde, aynen. Hmm. Bunu satalım, bunun yerine ne alalım? Bunu alalım bir. Tamam bu kalsın ya. Dostlar. İnşallah iksir yetiyordur. Lan yetmiyor ya. beş iksir diyor. Tüh, neyse. Kalsın. Bunun yerine tamam iki seviye yaptık bunu, güzel. Şöyle şurada kalsın bu ya, ortada kalsın. Patladığında daha fazla alana yayılsın diye yaptım bu arada bunu. Ama herhalde ölmeyecek o dev iskeleti ya. Aynen ölmeyecek. Pek bir işlerimize yaramadı yani. Bu arada okçu kraliçe ölmesin. De kim ölürse ölsün yani orada.
Abi şaka mısın sen? Az önceki maç nasıl yendik de şu an yenemedik ya? Abi yok, saçmala bakar mısın ya? Şu an rastgele kartlar alıyorum orada yani hiç yani ne aldığımdan haberim bile yok. Sat hepsini. Tamam. Tamam, İskelet Kralı da yükselttik. Yani bu, bu saatten sonra da yenemiyorsak da yenmeyelim zaten yani önemli değil. Ama şu Pekka abi çok hiç yani hoşuma gitmedi bu arada ya. Abi yok böyle bir şey. Bu arada Pekka baya fazla vuruyormuş ha. Gerçi İskelet Kral da fazla vuruyormuş. Ben İskelet Kral'a hiç dikkat, hiç dikkat etmedim aslında ama İskelet Kral Pekka'ya yani üçte biri kadar falan vuruyor. üçte ikisi kadar falan vuruyor galiba. Tamam, bu sefer çok rahat yendik aynen. Ama bizim bir dev iskelet ölmek istemiyor yani. Ölse daha iyiydi aslında bizim için, biliyor musunuz? Neyse, bu maçı da yendik. Birinci olduk. Maçlar güzel geçti. Yani iki galibiyetimiz var. İki tane birinciliğimiz var. Bir tane de bir tane de ikinciliğimiz var. Yani güzel. Ee, bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu likelamayı da unutmayın lütfen. Ee, bu tarz videolar devamı gelecektir. Bakın bunu da asla unutmayın. Ee, sadece bu aralar havalar çok sıcak olduğu için video çekemiyor olabilirim. Ama yani devam, videoların devamı gelecek. Haberiniz olsun. Ee, diyeceklerim bu kadardır. Tekrardan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.